Selamünaleyküm. Yavuz Sultan Selim Camii ziresindeyiz. Cami kitabeleri tarih noktasında çok önemli bir takım metalardır. Yani burada kim tarafından yaptırılmış, ne zaman yaptırılmış, yapıda nasıl bir inceliğe sahip detaylar var. Bunların hepsini caminin kitabelerinde görebilmek mümkün. Bir de sosyal kitabeler var ki hakikaten çok önemli. Bunlar bir takım alanlara kaydedilir. Hemen şuralarda görmüş olduğunuz bilezik yazıları. Bu sütunların bilezikleri vardır. Şurada görmüş olduğunuz demirler. Bu bileziklere de bir takım halk tarihçileri tarafından notlar düşürülür. Şimdi o notlardan sizler için birkaç tanesini paylaşmış olacağız. Bilezik yazılarının en meşhurlarından bir tanesi hemen şu görmüş olduğunuz sütunda. Kısaca yaklaşıp sizlerle beraber okumaya çalışalım. Hemen şurada görmüş olduğunuz bir tuğra motifli kitabe bulunuyor. Burada tuğra şeklinde Sahibül Hayrat 1096 tarihi yazılmış durumda. Bir diğer bilezik yazısı ise Yavuz Sultan Selim Camii'nde hemen şu görmüş olduğunuz kapının giriş tarafında hemen solda bulunan sütun bileziğindedir. Hemen bilezikteki yazılara sizlerle beraber göz atmış olacağız. Evet, hemen şurada birlikte okumak gerekirse hemen şurada Kâbetullah'a altın oluk amel olundu. Yani altın oluk Kâbetullah'a işlendi. Şuraya sene yazmak istemiş ama zannediyorum tam kazıyamamış. Daha sonra buraya devam etmiş. Ketebehü bunu yazdı. Sene 1021. Yani 1612 yılına tekabül ediyor. Yavuz Sultan Selim Camii bilezik yazıları da bu şekilde.